Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Shazam'ı denetim merkezine ekleme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Öncelikle cihazınızın ayarlar kısmına gitmeniz gerekiyor. Cihazınızın ayarlar kısmına gidiyorsunuz. Ayarlar kısmında telefon ya da tabletinizin denetim merkezine gidin. Eklemek istediğiniz uygulamanın veya özelliğin yanındaki ekle düğmesini basıyorsunuz. Yani burada eklemek istediğiniz Shazam uygulamasını buluyorsunuz. Ardından Shazam uygulamasının yan tarafındaki ekle butonunu tıkladığınızda Shazam'ı denetim merkezine kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Ekrandaki adımları mutlaka takip edin. Bu adımları takip ettiğinizde denetim merkezine kaydetmiş, eklemiş olacaksınız şarkı bulma uygulaması olan Shazam'ı. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.